Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere Nice kampanyasından nasıl 950 TL para kazandım bunu göstereceğim. Ayrıca biliyorsunuz ki Nice'a kayıt olurken ya da para atarken, para çekerken sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız var. Referans kampanyasından işte referans yaptığı arkadaşlarının referans ücretlerinin gelmediğini söyleyen arkadaşlarımız var. Bunlardan bahsedeceğim. Ayrıca biliyorsunuz ki Zoomex ve WixSwap borsalarımız var, airdropları var. Bunlardan da biraz elimden geldiği kadar bahsedeceğim. Ama ondan önce arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. Ayrıca sorularınız olursa da açıklama kısmından Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Şimdi dilerseniz Nice'a geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Nice ilk çıktığında direkt olarak video yayınlamıştım. Hatta şu an kanalda şöyle gösterebilirim. Şu an şurada arkadaşlar. İki tane video yayınlamıştım. Biri 24.000, biri de 2.9 bin izlenmiş. Bu videoların altında da şu anda bizim grubumuzda, kanalımızdaki arkadaşların linkleri var. Bu linkleri de çekilişle koyduk buraya. Siz kayıt olduğunuzda ya da hiç kayıt olmayan kişiler kayıt olduğunda onlara referans ücreti gidiyor. Biliyorsunuz ki benim hani referans şeyim doldu, limitim doldu. Bu yüzden onlara kazandırmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Bunları da bu arada çekilişle belirledik. Lütfen benim linkimi de koyar mısın diye teklifte bulunmayın arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki Nice'a ilk başta davet et. Siz diyeceksiniz ki pardon, şimdi siz diyeceksiniz ki nasıl 940 TL kazandın, en fazla 100 TL kazanabiliyorsunuz falan. Arkadaşlar şu şekilde biliyorsunuz ki Nice en başta çıktığında davet sınırı yoktu. Daha sonra bu davet sınırı 100 kişiye düşürüldü. Daha sonra 30 kişiye düşürüldü. Daha sonra da 10 kişiye düşürüldü. Şu anda 10 kişi. Ben o zaman 940 TL kazandım ve 10 TL'de kendim attım. Oradan kazandım. Şimdi arkadaşlar size davet et kısmını zaten biliyorsunuzdur. Nice'a nasıl kazanımdan şuradan davet ediyorsunuz. Asıl insanların yaşadığı sıkıntıya gelelim. Şimdi arkadaşlar para yükle dediğinizde burada banka kartıyla ya IBAN ile gönderdiğinizde para yüklenmiyor diyorsunuz. Aslında arkadaşlar para yükleniyor ama siz burada göremiyorsunuz. Çünkü genel olarak sağ üstteki bildirime geliyor. Sizler şuraya tıkladığınızda, bakın şuraya tıkladığınızda Nice hesabınızda ne kadar para var bunu görüntüleyebiliyorsunuz. Ama bu sıfır yazan yerde gözükmüyor genellikle. Ayrıca örnek veriyorum, paranızı yatırdınız ve sizden hala para yatırmanızı istiyor. Hani para çekmek için. Arkadaşlar yapmanız gereken şey şuradan para gönder değil de, bakın para gönder değil de, neyse tekrar tıklayalım. Şuradan IBAN ile para gönder değil de arkadaşlar geleceksiniz. Şu ortadaki yere tıklayıp para çek diyeceksiniz. Buradan da QR kod ile çekeceksiniz arkadaşlar. Ben daha 2 gün önce QR kod ile çektim. Sıkıntısız bir şekilde çektim. Hiçbir sorun da yaşamadım. 10 saniyede de paramı aldım. Yapmanız gereken şeyler nelerdir arkadaşlar? Arkadaşlarınızı davet edeceksiniz. 10 kişi. Davet ettikten sonra bir de 5 TL atıyorsunuz. 5 TL, 3 TL neyse atıyorsunuz. Attıktan sonra sizin hesabınıza 110 TL, hani arkadaşlarınızı davet ettiğinizi Varsayıyorum. 110 TL hesabınıza geliyor. 110 TL'yi QR kod ile çok kolay bir şekilde çekebiliyorsunuz. Para gönderirken mümkün olduğu kadar 1 lira falan göndermeye çalışın. Çünkü arkadaşlar mesela 115 TL gönderdiğinizde o 5 TL'yi çekemiyorsunuz. Onu da söyleyelim. 5 TL gönderdiğinizde o 5 TL'yi çekemiyorsunuz. ATM buna izin vermiyor. Normalde gönderseniz IBAN'dan gönderir ama dediğim gibi ATM'den çektiğiniz zaman izin vermiyor buna. Para çekmede, para göndermede bu şekilde arkadaşlar. Para göndermeye dediğim gibi para yükle dediğiniz zaman şuradan banka hesabından yükle diyorsunuz. Oradan sizin bilgileriniz çıkıyor. İşte TC ile uyuşması gerekiyor. Ayrıca açıklama alıcı adı soyadına Nice yazmanız gerekiyor. İşte IBAN'ı kopyalamanız gerekiyor. Bu kadar. Bir de şunu unutmayın arkadaşlar. Bazı arkadaşlar annesine, babasına, ailesine yapıyor. Evet, bunu çok mantıklı yapmanız. Ben de bunu size öneririm ama para göndermeniz gerekiyor ya arkadaşlar. Hani para göndermeniz gerekiyor. Para gönderdiğiniz zaman da Nice'a bağlı olan kişi, yani örnek veriyorum annenize yaptınız. Annenizin banka kartı ile, banka hesabıyla göndermek zorundasınız. Çünkü TC ile isim uyuşması gerekiyor. Bu şekilde söyleyelim. Şimdi davet kısmına geçelim arkadaşlar. Davet kısmına birçok kişi diyor ki abi ben 5 kişi davet ettim ama 3 kişinin parası geldi. Ya da 3 kişi davet ettim, 1 kişinin parası geldi. Bunda da arkadaşlar büyük bir problem var. Maalesef Türk uygulamaları genel olarak böyle. Rain Türkiye kampanyasında da böyle oldu. Maalesef bu kampanyada da böyle oldu. Referanslarımızı görüntüleyemiyoruz. İşte şirketlerin ya da kampanya yapan kişilerin böyle bir saçma sapan bir şey var. İşte neymiş? İşte KVKK yasası gereği ya da işte bilmem anayasanın şu maddesi gereği kişilerin özel bilgilerini gösteremiyoruz ya da yayınlayamıyoruz tarzında. Arkadaşlar bilgi göstermelerine gerek yok ki. Her bir kişiye bir ID belirlesinler. Ben de o ID'yi bileyim. Yani benim referansım mı değil mi ya da işte sorgulayabilirim. Ya bunlar tamamen bence bir kolpadan ibaret. Çünkü bu referans, hani referans geçmişini ya da referanslarını görüntülemeye eklemek o kadar kolay ki bunu 10 liraya kurulan bir site bile yapıyor yani. 10 liraya kurdukları siteye bile bunu ekleyebiliyorlar. Ta ki bu kadar milyar dolar sahibi olan şirketler ekleyemiyor. Yani İş Bankası şu anda yani Türkiye'nin en çok daha doğrusu en büyük bankalarından biri. Bunu ekleyemiyorsa yani İş Bankası hiçbir şey yapmasın zaten. Yani dediğim gibi arkadaşlar örnek veriyorum şurada bir referanslarım kısmı olsaydı çok güzel olurdu. Niye? Çünkü ben linkime adama linkimi atmışım. Adam benim linkimle kayıt olmuş. Ama adamın parası gelmemiş bana. Kimden geldiğini de bilmiyorum onun. Bu arada ayrıca şunu da göstereyim. Bakın geçmiş işlemlere geliyorsunuz arkadaşlar. Referansınız ne kadar, yani kaç tane referansınızdan para gelmiş. İşte ne kadar para çekmişsiniz, kaç kere para yatırmışsınız, bunların hepsini görüntüleyebiliyorsunuz. Bakın benim şuradan en aşağı geleyim.
Buradan görüyorsunuz arkadaşlar 21.06'da ben başlamışım. Yani bana referans gelmeye başlamış ve ben o zamanlar işte 405 TL videosu vardı. Onu da görmüşsünüzdür. Oradan çektim işte. Bu şekilde 940 TL geldi. 940 TL geldikten sonra referans sayısı 30'a düşürüldü. Ondan sonra daha gelmedi arkadaşlar. Ben de biliyorsunuz ki grubumuzda, yani Telegram grubumuzdaki kişileri, ondan sonra çekilişte katılan kişilerin linklerini şeye koydum. Şu anda YouTube kanalına koydum. Bundan sonra da öyle olacak. Elimden geldiği kadarıyla öğrenci arkadaşlara ya da paraya ihtiyacı olan arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz bu konuda. Bunu da söylemiş olalım. Dediğim gibi arkadaşlar, hani referans konusunda benim hiç yapacağım bir şey yok. Çünkü burada referans geçmişiniz ya da herhangi bir bununla alakalı bilgi yok. Bilgi olmadığı için de ben de bilgi veremiyorum. Ama dediğim gibi para çekme, para yatırma konusunda bunları yapabilirsiniz. Bunlar kesin olarak çözümdür. Ekstra bir sorunuz olursa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Oradan çözümleyemezseniz de Telegram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka yorum yapmayı, videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Tabii ki her zaman söylediğimiz gibi bu videoda yatırım tavsiyesi değildir. Ne bundan önceki videolar ne bundan sonraki videolar hiçbir zaman yatırım tavsiyesi olmayacaktır. Bu arada hani airdrop'umuzdan bahsedeceğiz dedik arkadaşlar. ZoomEx airdrop'umuz var. Bunun da linki kanalda var. Şöyle kısaca bir bahsedeyim arkadaşlar. 22-23 dolar yatırıyorsunuz. Marjin işlem yapıyorsunuz. Yani bir kere al sat yapıyorsunuz. Al sat yaptıktan sonra bakın unutmayın 23-24 dolar yatırıyorsunuz. Zaten kanalda videosu var. Buna da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Ayın 30'undan sonra sizin hesabınıza 20 dolar geliyor. Ve bu da çekilebilir bir 20 dolar bu arada. Hani bunu da söyleyelim. KYC işlemi falan yok. Muhtemelen kampanya hani dağıtım başladığı zaman KYC işlemi olur. Bunu da söylemiş olalım. Ayrıca WixSwap kampanyamız var. Bununla alakalı da bir video atmıştım kanala. Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi hani ekstra bir sorununuz olursa, ekstra bir sıkıntınız olursa her zamanki gibi bana yorumlardan yazabilirsiniz. Ama lütfen üslubunuza ve yani konuşma şeklinizde çok dikkat edin. Çünkü insanın cevap veresi gelmiyor maalesef. İşte bazı arkadaşlar direkt geliyor işte bana şu konuda yardımcı ol, şöyle yap, böyle yap tarzında böyle emrivaki kelimeler kullanıyor. Maalesef onlara da cevap vermiyoruz tabii ki. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu ZoomEx videosunun tamamını burada anlatamam tabii ki ama kanalda videosu var. Böyle kısaca bahsettim. Ona bakabilirsiniz isterseniz. Dediğim gibi hani Nice konusunda böyle bir sıkıntımız var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Tosla diye bir kampanyamız da var. Hani tabii ki şu an Akbank'ın kampanyası ama yani 3 kişiyle sınırlı davet kampanyası. Bu yüzden kesinlikle ona başvurmuyoruz. Bu kadar küçük kampanyaları yapan, bu kadar büyük şirketlerin bu kadar küçük kampanyalarına kesinlikle katılmıyoruz. Çünkü <laughs> biz sadaka aramıyoruz yani. Eğer bizi idare edebilecek, bizi işte tatmin edebilecek bir rakam değilse bunlara katılmıyoruz. Nice kampanyası gayet ideal bence. Çünkü 10 kişi davet ettiğimizde bize 110, 100 TL veriyor. Ayrıca 3 TL, 1 TL yatırdığımızda da 110 TL veriyor ve her gün kazı kazan fırsatı oluyor.
Kazı kazan fırsatı da şöyle arkadaşlar. İkinci yatırımınızdan sonra her gün kazı kazan kazanıyorsunuz. Her yatırışınızda bir kazı kazan kazanmış oluyorsunuz. Bundan da bahsedelim. Dediğim gibi arkadaşlar söylemek istediklerim şimdilik bu kadar. Lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.